Bir elektronik ürün deposu 32 kamera ve 2 ayrı alarm sistemiyle korunuyordu ama bu önlemler hırsızları durdurmaya yetmedi. Alarm çalmasına rağmen 10 dakika içinde 75 monitörü çalıp kaçtılar.
75 tane monitörü sığdırıp ve tekrardan 5 kişi arabaya binip ondan sonra gidiyorlar.
Çalan alarmı umursamadılar. Dakikalar içinde mağazanın deposunu boşalttılar.
10 dakikada bu arkadaşlar aşağı yukarı 200 bin lira bir zarara uğrattı bizi.
Bu depoda tanesi 1500 liraya ulaşan binlerce monitör vardı. Hırsızlar da bunları biliyordu. Sabaha karşı 5 hırsız bu depoya yanaştı. Daha şafak sökmeden 3 hırsız depoya girdi, ikisi ise dışarıda gözcülük yaptı.
İlk önce alarm sistemini devre dışı bırakıyorlar. Ondan sonra da mallara yöneliyorlar.
Hırsızlar levyeyle alarm sistemini kırsa da ikinci alarm devredeydi. Ama hırsızlar çalan alarmı umursamadı. Soyguna devam etti.
Alarm susmuyor. Bir kişi bile buna hiçbir şekilde tepki vermiyor, duyarsız kalıyorlar.
Hırsızlar küçük bir araca monitörleri tıka basa doldurdu. İki kişinin bile zor sığdığı araca 5 hırsız binip kaçtı.
Kameraya el sallayarak bütün ürünleri alıp çıkıp gidiyorlar yani.
İş yeri sahibi hırsızlardan şikayetçi oldu.